Konyaspor'un hedefi bu ligde birincisi olabilirse ilk sekiz sıra on sıra içerisinde yer almak. Bu kadro kalitesi bunu hak ediyor. İkincisi büyük maçları iyi oynamak. Taraftarının da gözüne hoş gelen maçları oynayabilmek. Buna çok da uygun orta saha ve forvet hattını bir araya getirmişler. Recep Hoca ile de sezona iyi başladılar.
Hı hı.
Hiç mi düşüş yaşamayacak bu Konyaspor? Hiç mi böyle hafif sendelemeyecek? Hak ettiği maçları bazen kaybetmeyecek? Olacak bunlar gayet doğal. Sen kendine çok üst düzey bir hedef koyduysan orta saha kaliteni, hücum kaliteni birazcık savunmaya da yansıtacaksın. Oralarda yoklar. O biraz savunma kalitesi zayıf bir takım. Bu kadar çabuk tepkilerle teknik direktör göndermenin ne alemi var? Çağdaş Hoca gelmiş. Çağdaş Hoca iyi hocadır. Zaman içerisinde mutlaka pozitif etkileri olacaktır. Ama Recep Hoca'nın yapacağı neyi yapam, yapmadığı ne yapacak? Sen şampiyon falan mı yapacak? Niye böyle sık sık teknik direktör değiştiriyoruz biz? Ya oyuncular buna öyle bir alışkanlık gösterdi ki işler kötü gitse de boş ver, o hoca gider öteki gelire dönüyor iş bir süre sonra. Ya oyuncunun da biraz kredisinden çalmak lazım. Hep teknik direktörün kredisi var veya yok. Ya oyuncuları artık şu bakış açısından kurtarın ya. Ya Recep Hoca iyi iş çıkarıyordu. Çağdaş Hoca'ya geçtin. Yarın beş altı hafta işler kötü giderse bak lig sonuncusuna yenildiler. Çok da kötü oynadılar. Karagümrük'te sonuna kadar hak etti maçı. Onu da söyleyeyim. Peki beş altı hafta içerisinde iyi sonuçlar gelmezse ne olacak? Yine Çağdaş Hoca'dan bir başkasına geçeceksin. O seni nereye götürecek?